yirmi bir yıllık tecrübesiyle Dicle Otomotiv olarak Volkswagen araçlarınıza hizmet vermek için buradayız. Volkswagen'inizin pandemi koşullarına uygun olarak servis danışmanınız tarafından karşılanır. Servis danışmanı her servis müşterisiyle birlikte araç kabul kontrolü yapar. Kayıt aşaması tamamlandıktan sonra Volkswagen'inizin serviste beklediği süre boyunca araç tahsisi yapılır. Volkswagen'iniz uzman teknisyen tarafından bakım onarım işlemi için araç liftine alınır. Volkswagen'iniz bakım onarım işlemleri tamamlandıktan sonra yıkama yapılır. Volkswagen'iniz güvenle kullanmanız için size teslim edilir.
Profesyonel ve güler yüzlü ekibimizle sizin için her zaman buradayız. Sağlıklı ve güvenli yolculuklar dileriz.